Çok az fiyatı. En az %35, %40 vermeleri lazım ki emekli geçine. Yetmiyor.
15 sene oldu emekli olalı. Yetiyor Allah'a çok şükür, yetiyor maaşımız.
Evet.
%35 puan daha verdi. Ne olacak?
Ki.
Memnunuz, ne olacak? Memnun olmayıp da ne yapacak? Ne edecekti? %15 verse ne yapacak? %15 idi, 15 daha artırdı. %30 oldu.
Evet.
Memura falan hepsine de aynı bir seviyede tuttu. Yani bunun bir şeyi yok ki. Ne verse hayırlısını versin diyeceğiz diyelim.
Anladım. Peki.
Ya ona şimdi gelirsen ona bir şey diyemezsin. Onun faturalarını karşılayıp da karşılayacak fatura herkes ayağını yorganına göre ayağını uzatacak yeğenim. Şimdi her şeyi yani zaman dünyayı görüyorsunuz. Hep sallandı gitti. Gene Türkiye biraz şeyden çıktı. Kaostan çıktı. Yani bunun bir şeyi yoktu.
Evet.
Başka ne olacak ki?
Her şey zam geliyor. Yani yerinde bir şey durmadı. Yani en azından %50 olması lazım.
Evet.
Başka da yani hayat şartları bayağı zorlanmış.
Peki abim.
Yetmiyor. Elektriğe, doğalgaza zam geliyor. Neyine yetecek?
Emekli maaşı.
Memura vermesi lazım %50. Yüzde nasıl? Bir dakika. %60 da vermesi lazım. Niye? Niye dediğin zaman asgari ücretten yukarı olması lazım. Asgari ücretten yukarı olması lazım. Şimdiye kadar asgari ücretler bizden aşağıydı. Şimdi emekli memurlar asgari ücretten aşağı alıyor. Yazık, günah. Şey dedi, enflasyonu dedi, 1 liraya düşürdü. Hani bir marketleri gezeydi, sebze kaç lira? Ona göre vereydi enflasyonu. 1 lira olur mu? Ya ismi boş ver, ne diyeceksin sen?
Keşke yapmayaydı. Asgari ücreti %54 verip de bana da %30 verirse yani bu haklarım, ben 33 sene çalışmışım.
Evet.
Ben alıyorum 7500 lira, aynı asgari ücrete şeklinde geldi. Ben nasıl buna oy vereceğim? Sen olsan verir misin? Şunu değil.
Yani düşünce olmayacak.
Ben
Bak geçinemiyor.
aynı o şekil. Bir soğan çıkmış 10 bin lira kardeş. Yani olacak bir iş mi?
12 lira, 12 lira baba.
Ya neyse biz 10 bin lira diyoruz. Ondan sonra peynirin kilosu çıkmış 100 bin lira. Tereyağın çıkmış 170-180 bin lira. Ne alacak?
150 milyon.
Nasıl alacak?
150 milyon.
<clears throat> Ona ne 150 bin liraya? 150 bin liraya git sana ne yağ veriyorlar. Dayı sanki biz onun kadar. Yine de herkesin işi rast gelsin. Ama başka da kendi bilir. Kendi ayağının altına taşı kendi vurur.
Peki amcam, sizi tanıyabilir miyiz? İsim soyisim.
Benim soy ismim.
İsim soyisim.
Ne yapacaksın?
Röportajda
Şahin Coşkun.
Teşekkürler.
Geçinemeyiz biz. Kendi ayağına vurdu taşı. Ama bak bir şey yanına korkuyor ki şunca az makarna 20 kağıt. Ne aldı, nasıl yiyecek? Alamıyor.
Dersin dayı adım diyor.
Ölsün değiller. Tayyip ölsün değil, ölün değil. Ne yapacaksın haydi? Ev kirasını verem ben, su parasını verem, ceyran parasını verem, ben hangi birini vereceğim?
Ya ben 33 sene çalışmışım. Ben bu şekilde aldıktan sonra var ya öbürüne de bir şey
Hiçbir şey alıp da yemeyecek. Korkuyor ki bir şey yanına yakın gelek. Hay söyle bak.
Benim 11 bin küsür günüm var.
Yine kendini karnı tok, biz acık.
Heh, benim aldığım 7500 lira.
Söyle haydi.
Yani olacak bir iş mi?
Sistem haksız.
Yok. Ya emekliye hiç vermedi.
Her şey kendi ayağına vuruyor keser.
Vermesin.
Yani iyi, bence çok güzel. Yani az maz yok, bir 15 milyon emekli var. Bu 3-5 milyon işi değil yani. Hükümetin verdiği çok güzel. Bana göre çok güzel. Ben de emekliyim.
Enflasyon. Evet.
Daha önce %25 açıklamıştı. Hani ben kendi şahsıma %25'e de razıydım. Çünkü biraz da şeyi düşünecek, yani toplum olarak düşünecek. Sadece kendi nefsini değil. Ama isterim diye bana 10 bin de versin ama şu andaki duruma göre iyidir bir emekli için. Ya en düşük emekli maaşını 5,5 milyon yaptı. Yani 3,5'da 5,5'a çıktı. 2 milyon bir zamdır. Az bir para değil yani. Evet. Tabii ki zamlar da milletin belirlisi değil ama iyidir. Ya mutlaka ki etkiler etkilemez. Yani hemen hemen ucu ucuna gider yani ha. Emekli bu ne ya, bir karı kocaya yeter ama bunu 3-4 tane çocuğa da bakarsa bundan sonra daha fazla zamlar gelmezse bir de 6 ayda bir veriyor. Bir 6 ay sonra yine verecek. Allah hükümetimize zeval vermesin.